Sevgili dostlarım merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Almanya'dan dul maaşı ile ilgili olarak sizleri genel olarak kısa kısa videolarla bilgilendirmeye çalışıyorum. Daha önce dört video yayınladık. Bu videolarımızda ölene ve sağ kalan eşe ilişkin şartları belirlemiştik bir videomuzda. Daha sonrakinde büyük ve küçük dul aylığı şartlarını sizinle paylaşmıştım. Bir sonrakinde de Almanya'da boşanan veya yeniden evlenen dulların haklarını paylaşmıştık ve en son olarak dördüncü videomuzda da dul maaşı alanların çalışıp çalışamayacağını veya ek gelir elde edip edemeyeceklerini, bunları da örneklerle birlikte ayrıntıları paylaşmıştım. Bu videomuzda ise Almanya'dan alınan küçük veya büyük dul aylığının geriye dönük olarak ödenip ödenemeyeceğini, ödenebilirse ne kadar süre için ödenebileceğini ve aynı zamanda dul aylıklarının kesilmesi şartlarını ve mahrumiyet tamamen hiç verilmeme hallerini de paylaşacağım. Videomuz başlıyor. Hemen belirteyim ki dul aylığına başvurmak için Alman sosyal güvenlik sisteminde herhangi bir zaman aşımı yoktur. Her zaman başvurabilirsiniz. Ama bu dul aylığının başlangıcı işte başvuruya, dul aylığı şartlarının tamamlanıp tamamlanmadığına, vefat eden eşin ölümü anında bir emekli aylığı alıp almadığına göre değişiyor. İşte bu durumlarda dul aylığı geriye dönük olarak on iki aylık ödeme alınabilir. Buna başvurulduğunda hak ediliyorsa, şartları varsa demin söylediğim durumlara göre alınabiliyor. Hemen bu konuda daha iyi anlaşılabilmesi için örnek verelim. Diyelim ki sigortalımız hali hazırda emekli aylığı alıyor ve beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinde vefat ediyor. Dul kalan eşi de yirmi Aralık iki bin yirmi ikide dul aylığı için başvuruyor. Dul eşimiz ne zaman başvurmuştu? yirmi Aralık iki bin yirmi ikide. Aslında bu başvurusuna göre geriye doğru ne zamana kadar ister, isteyebilir? bir Aralık iki bin yirmi bire kadar geriye dönük bir yıllık isteyebilir. on iki aylık isteyebilir. Ama vefat tarihi neydi sigortalımızın, emekli aylığı alan sigortalımızın? beş Nisan iki bin yirmi iki. Yani geriye dönük on iki ay yapmıyor. Ölüm tarihi en geç ölüm tarihine kadar ödenir geriye dönük olarak. Dolayısıyla Aralık ayında talep ettiği için iki bin yirmi ikinin dördüncü aya kadar olan, yani daha doğrusu bir beş iki bin yirmi ikiden ileriye doğru, yani başvuru tarihine kadar olan süre bu dul kalan eşe ödenir. Aynı eş şayet diyelim ki başvurusunu on beş Kasım iki bin yirmi üçte yaptığını düşünelim. O zaman geriye dönük, yani beş Nisan iki bin yirmi ikide ölmüştü. Başvurusunu on beş Kasım iki bin yirmi üçte yaptığına göre geriye doğru bir Kasım iki bin yirmi ikiden otuz bir Ekim iki bin yirmi üçe kadar olan on iki aylık dul aylığını geriye dönük olarak alabilir. Diğer bir örneğimizde diyelim ki sigortalımız yaşlılık veya malüllük aylığı almıyor. Kendisi çalışıyor, sigortalı veya çalışmıyor, sigortalı durumda değil ama emekli aylığı almıyor hali hazırda. Diyelim ki bu sigortalımız on beş Eylül iki bin yirmi iki tarihinde vefat ediyor. Sağ kalan eş de on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde dul maaşına bağlanması için Deutsche Rentenversicherung dediğimiz Alman Emeklilik Kurumu'na başvuruyor. Bu durumda normalde kendisi Ocak iki bin yirmi üçte başvurmuş. Geriye doğru aldığımızda on iki ay bir Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar geriye dönük on iki aylık isteyebilir. Ama sigortalımız ne zaman vefat etmişti? on beş Eylül iki bin yirmi ikide. İşte ölüm tarihinden, bu sefer ay başından değil, ölüm tarihine kadar istenebilir. Bu ölen sigortalıdan dolayı yani tam on iki ay geriye dönük yapmıyor. Bu sigortalımızdan dolayı dul aylığı da bir Eylül iki bin yirmi ikiden başlatılmaz. Ölüm tarihi olan, çünkü emekli değil hali hazırda, on beş Eylül iki bin yirmi ikiden itibaren geriye dönük olarak ödenebilir. Aynı sigortalımızın dul kalan eşinin daha geç bir tarihte, örneğin beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinde başvurduğunu düşünelim. İşte bu durumda kendisine bir Aralık iki bin yirmi iki ile otuz Kasım iki bin yirmi üç arasında on iki aylık dönem için geriye dönük bir dul maaşı ödenir. Küçük veya büyük dul aylığı fark etmez. Almanya'daki dul aylıklarında da şöyle bir özellik var. Eğer sigortalının ölüm tarihinden itibaren üç ay içerisinde bir başvuru yapılırsa ve üç aylık maaş istenirse, bu ilk ödenecek üç aylık maaş, dul aylığı, küçük dul aylığı yüzde yirmi beş, işte büyük dul aylığı bir bir iki bin iki tarihine göre değişiyor, yüzde elli beş veya yüzde altmış olarak. O zaman ölen sigortalının alacağı emekli maaşının tamamını alır. Burada emeklilik faktörü dediğimiz Rentenfaktor bir nokta sıfır alınır. Hiç kesinti yapılmaz. Yani ölen sigortalı ne kadar eğer emekliyse, emekli maaşı alıyorsa veya sigortalıysa ne kadar alacaksa tamamını alır. Hiç kesintisi. üç aylık tam maaş alır dul kalan eş. Her ne kadar kanunda böyle bir ibare geçmiyorsa da ölüm yılı çeyreği deniyor halk arasında buna veya Almanca olarak Sterbevierteljahr deniyor. Almanya'dan aynı zamanda Dul kalan eşin bir hakkı daha var ama bunun şartları var. Kendisi bu üç aylık maaşı avans olarak alabiliyor. Şayet ölümünden itibaren sigortalının ister Türkiye'de ölsün ister Almanya'da ölsün, başvurduğunda ama kendisinin Almanya'da ikamet etmesi gerekiyor. Bu haktan Türkiye'de ikamet eden dul eşler faydalanamıyor ama Almanya'daki dul eş bundan faydalanabiliyor. Ölümden itibaren otuz gün içerisinde emekli aylıklarını ödeyen Deutsche Post Rentenservice dediğimiz Alman postası emeklilik servisine başvurulması, Sterbeurkunde dediğimiz ölüm belgesiyle başvurulması halinde üç aylık avans ödemesi yapılır. Peşin ödeme yapılır kendisine. Daha sonraki ödemelerde bu eğer hak etmemişse mahsup edilir ama hak etmişse bu üç aylığı peşinen almış olur. Bunu yapmak için Alman Posta İdaresi Emeklilik Servisi dediğimiz, yani Deutsche Post A G Rentenservice'e, işte bu yönetmelik var bununla ilgili. Rentenservice Verordnung dediğimiz bu yönetmeliğin yedinci maddesine göre buraya başvurulabileceği gibi aynı zamanda herhangi bir Deutsche Rentenversicherung Alman Emeklilik Kurumu'na da başvurulabilir gerekli evraklarla birlikte ve bu otuz gün içerisinde başvurulduğunda bu evrakları Deutsche Rentenversicherung Deutsche Post Rentenservice'e gönderir ve üç aylık avans ödemesi yapılır dul kalan eşe. Ama önemli, bir daha belirtiyorum. Sigortalı nerede ölürse ölsün, Almanya'da, Türkiye'de ölsün hiç önemi yok onun. Ama dul kalan eşin mutlaka Almanya'da ikamet ediyor olması gerekir. Türkiye'de ikamet edenlere bu avans ödemesi yapılmaz. Peki dul aylığı hangi hallerde kesilir? Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi ilk sebebimiz dul kalan eşin yeniden evlenmesi veya kayıtlı hayat arkadaşlığı varsa yine evlenmesi veya yeni bir kayıtlı hayat arkadaşlığı kurulması halinde dul aylığı evliliğin veya hayat arkadaşlığının kurulduğu tarihi takip eden ay başından itibaren kesilir. Yine aynı şekilde eğer küçük dul aylığı alınıyorsa yirmi dört aylık sınırlama vardı. yirmi dört ayın bitiminde yine bu küçük dul aylığı kesilir. Şayet büyük dul aylığı on sekiz yaşından küçük bir çocuk yetiştirmeden dolayı alınıyorsa veya iş görememezlik sebebiyle alınıyorsa bu on sekiz yaşından küçük çocuğun on sekiz yaşını doldurmasıyla birlikte büyük dul aylığı kesilir. Veya iş görememezlik sebebiyle alınıyorsa, iş görememezlik raporunun sağlamdır raporu şekline dönmesi halinde, yani iş görememezlik raporunun kaldırılması halinde de dul aylığı kesilir. Eğer şartları varsa küçük dul aylığı alınabilir. Ve nihayetinde de dul aylığı alan, küçük veya büyük dul aylığı alan eşin ölümü veya hayat arkadaşıysa, kayıtlı hayat arkadaşıysa bunun ölümü halinde dul aylığı da doğal olarak öldüğü takvim ayının sonu itibariyle kesilir ve sona erer. Paylaşacağım diğer bir ayrıntı da bir bir iki bin iki tarihinden sonraki kanun değişikliği ile bir paylaştırma, yani sigortalılığın paylaştırılması imkanı getirildi. Burada eşler arasında sigortalılığın veya emekli aylığının bölünmesi, yani Rentensplitting dediğimiz bir imkan getirildi, bir tercih hakkı getirildi. İşte bu bölme dönemi dediğimiz bu dönemdeki değerlendirilebilen emeklilik hakları, bağımsız emeklilik haklarının oluşturulması için bölüştürülebiliyor. Yani paylaşılabiliyor. bir Mayıs iki bin beş tarihinden sonra yapılan kanun değişikliğiyle, yani kayıtlı hayat arkadaşlığı varsa onlar için de böyle bir imkan getirildi. İşte eğer eşler arasında böyle bir tercih yapılmışsa, yani Rentensplitting yapılmışsa, bölüşme yapılmışsa, paylaştırma yapılmışsa, bu tercih edilmişse o zaman Alman Emeklilik Kurumu'nun paylaştırmaya ilişkin kararının kesinleşmesinden sonra yapılacak dul aylığı talepleri reddedilir. Artık çünkü bağımsız emeklilik hakları elde edilmiştir. Şayet ödenen bir dul aylığı var ise işte bu kararın kesinleşmesinin ardından, yani emeklilik maaşının bölüştürülmesinden itibaren o takvim ayının başlangıcından itibaren dul aylığı kesilir. Kesilme sebepleri budur. Ancak bir de mahrumiyet hali vardır. Dul kalan eş şayet eşini öldürmüşse, yani sigortalı eşini öldürmüşse, bu somut olaya göre kasten mi öldürdü yoksa taksirle, yani tedbirsizlik, dikkatsizlik sonucu diyoruz. Taksirle mi öldürdü? Yani kasti bir amaçla mı öldürdü mü? Kesinleşmiş Alman Mahkemesi, Ceza Mahkemesi'nin kararına göre Alman Emekli Kurumu tarafından karar verilir. Şayet kasti öldürme var ise bu dula altıncı Sosyal Sigorta Kanunu kitabının yüz beşinci maddesi gereğince dul aylığı bağlanmaz, mahrum edilir. Bunları da sizinle kısaca paylaşmış olayım. Diğer bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.